Merhaba. Şöyle artistik girelim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kırmızı karamelize soğan yapıyoruz. Toprak şu an yok. Açılışı ben yapıyorum. Tabii ki de kırmızı karamelize soğanı yapıp bırakmayacağız. Kırmızı karamelize soğanın içerisine hamburger koyacağız. Hayır. Hamburgerin içine kırmızı karamelize soğan koyacağız. Ve parmağımı şıklattığımda Toprak gelecek. Ve geldi. Hoş geldin.
Merhaba. Video yeni çıkmış gibi.
Evet, küçük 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 sihir gösterileri yaptık. Evet, ne yapıyoruz bugün? Kırmızı karamelize soğan yapıyoruz. Ben demin bahsettim. Hamburgerin içine koyuyoruz. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben de kendime başka bir yemek yapıyorum.
Evet, Toprak da bir yandan hamur yoğuruyor orada. Ve bir daha parmakları şıklattığımda bu soğanlar doğranacak. Evet, dediğim gibi bir parmak şıklatmamla ne oldu Toprak?
Gözümüzü yaktık.
Gözümüzü yaktık ve soğanları böldük. Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda bunu öğretmiyorlar. Ama gözlerimiz yanıyor. O yüzden bir kendimize gelelim, devam edeceğiz. Evet, burada soğanları ocağa aldık. Yani burada en önemli nokta aslında çok basit bir eylem. Karamelize soğan yapmak. <laughs> Kevgirle girdim konuya. Kenara alacaksınız. Buradaki amaç bu altta kalanların yumuşamaması, yani direkt karamelize olması. Haşlanmasından ziyade kenara yaydıracaksınız karıştırırken ve unutacaksınız bunu burada. Yani bunun altı tutacak. Altı tuttukça su ekleyip karıştıracaksınız. Evet, şimdi terlemeye başladılar. Ne yapacağız? Alt üst edeceğiz. Şu kısımları yandı diye düşünmeyin. Asıl bunlar sayesinde karamelize olacak. Ve biraz daha bekleyeceğiz su eklemek için. O kısımları tencereden sökmek için. Terlediler. Karamelize de olacaklar. Bekliyoruz. Buraya suyu döküyorsun. Şöyle alıyorsun. O kısımları böyle alıyorsun. Böyle böyle karamelize oluyor. Şeker falan hiçbir şey koymuyorsun. Yani şeker karamelizeyi hızlandırıyor sadece. Bu şekilde. Bu oldukça alacağız. Suyu dökeceğiz, alacağız. Suyu dökeceğiz, alacağız. Böyle.